Arkadaşlar, bugün oyun oynuyoruz. Şöyle oyun da güzel. Başta ayarlarını yaptım. Böyle FPS falan arttırdım biraz. FPS'i de biliyorsunuzdur. Tamam. Tamam. Niye bu kabul etmiyor? Niye yük alamıyoruz? Daha mı gelmiyor? Dön, dön, dön. Yük alıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar çok uğraştım ve sonunda taktım. İç kamerada oynayacağım. Sanki milyonlarca takipçi var. Sanki Mr. Beast'im. Böyle arkadaşlar diye hitap ediyorum. O 7 aboneye de teşekkürler. Minecraft kanalıydık. Minecraft'ta birkaç sorun olduğu için Minecraft kanalı değil. Artık bir şey olursa gösteririm. Hızlandırıyorum. Büyük ihtimal 10x'te falan. Arkadaşlar ilk dönüşümüz başarısız. Tırı çarptık. Tır Allah'tan yer yatmadı da. Direksiyonun garipliğine bir bakın. Gayet normal. Bu arada az önce hızlandırılmış tarafta lelelu lelelelelu falan diyordu. Başka bir şey demedim. Hadi şimdi devam. Ufak bir reklam geldi. Ondan sonra keyfimize devam ediyoruz. Hızlandırmayacağım artık. Canınız belki sıkılmıştır. Videoya önemli bir şey olduğunda devam edeceğim. Arkadaşlar, bu arada 10 abone olunca şarkı yaptıracağım yapay zekaya. Yani 10 aboneye yeni şarkımız geliyor. Yeni dediğim ilk şarkımız. Hangi kanal 10 abonede yapmış bunu? Hadi söyleyin de. Kaza yapıp geldim. Evet. Vitesi değiştirelim. Geri geri geri. Hadi ileri. Toparlarız. Yan aynaya bak, araba falan yok.
Şirket bizim ama iş yok bizde. İyi para, inşallah paramız çok gitmez kaza yaptığımızda. O değil de çok sıkıcı. Hayatımda 43 ile giden, 50 ile giden bir şey görmedim. Sol altta bu arada yazıyor. Hız. Maksimum kaç hıza ulaşmışsınız? Onu yazabileni sabitleyeceğim. Kanalına da abone olacağım. Haberi olsun. Arkadaşlar part 2 olacak maalesef. Yani ikinci bölüm gelir sevilirse. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı videomuz. Görüşürüz.